Herkese tekrar merhaba. Çok uzunca bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ailemizin yeni üyesi de eklenmesiyle beraber bu kanala çocuk içerikleri de gelmeye başlayacak. Bugün de çocuk kitaplarıyla başlamak istedim. Çünkü gerçekten benim bilgim olan bir konu değildi ve derya deniz bir konu. Özellikle son yıllarda işte İngilizce eğitimi de çocukların bebekliğinden itibaren de hayatımıza sokmamızla beraber İngilizce çocuk kitaplarını bugün ele alacağız. Bebeklikten itibaren çocukların hayatında İngilizce materyallerin olması tabii ki onların öğrenme sürecini ileriki dönemde kolaylaştıracak bir şey. Biz de bu süreçte hangi kitapları aldık, hangileriyle nasıl yararlandık, sizlere bu konuyla ilgili biraz deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten biz de başta ne alacağımızı şaşırdık. Kendi hoşumuza gittiği için kitap aldık. Çocuğumuza işte adı Pamir, ona uymadı ya da bazısını çok sevdi. Bunlarla şimdi başlayacağız. Fakat ben bunları da kendi arasında kategorilere ayırmak istiyorum. Çünkü biraz içeriklerinden de bahsetmek istiyorum. Dolayısıyla kendi içinde farklı farklı kitaplar var. Bebek kitaplarıyla başlayıp daha sonra daha hikaye ağırlıklı kitapları da ikinci bir videoda birlikte inceleyelim istiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Burada birçok çeşit ve türden aslında kitabımız var. Şimdi özellikle bebeklerde hani sözlük sınıfında ele alınan kitaplar çok daha mantıklı ve yardımcı oluyor. Hem ilgisini çekiyor hem de aşinalığı arttırmak, büyük harfler, büyük resimler, renkli resimler onların ilgisini oldukça çekiyor. Dolayısıyla sözlük tarzında büyük kitaplarla başlamak bana göre en güzeli. Benim oğlumun da en çok bu tarz kitaplar ilgisini çekti ve bu şekilde başlamak çok mantıklı olmuş. Bilinçli olarak yapmadım aslında. Fakat şimdi görüyorum ki onun bu sade şekilde bir şeyleri ayrı ayrı görmesi ilgisini arttırdı. Dolayısıyla sonrasında kademeli olarak arttırmak çok daha mantıklı. Şimdi şöyle bir ayrım anlatmak istiyorum her şeyden önce. Bunlar bebek kitapları olarak geçiyor. Zaten tamamen hani bebek odaklı Baby's Very First Slide and See Dinosaurs. Hareketli kitaplar, içerisinde de oldukça güzel hareketli dinozorlar, işte güzel görseller olmasına rağmen işte buradaki dokulu kısımlar, bu resimler benim bebeğim için çok karışıktı ve o yüzden bu resimlerle çokça uzunca bir süre ilgilenmedi. Yani bu çok bebek kitabı gibi görünmesine rağmen bizim bu kitaplarla ilgilenmemiz bir yaşı geçmiştir diye düşünüyorum. En çok ilgisini çeken sayfa buydu. Çünkü bu sayfa diğerlerine göre çok daha sade. Yani burada çocuğu gözlemlemek önemli. Diğer çocukların durumunu tam bu anlamda bilemiyorum. Bu kitaba ilgi göstermemesi bana göre ya kitap sevmiyor mu dedirtiyordu başta. Fakat sonradan anladım ki benim oğlum çok daha sade şeyleri okumayı, görmeyi seviyor. Hikaye kitaplarında da özellikle beyazın üzerinde yazı olacak. Mesela resmin üstünde yazı varsa o kitabı okumaya, resimlerine bakarak, hani ben de onu okuduğum sürece Devam ettirmekte daha da zorlanıyor. Bu da D K Yayıncılığın bir kitabı. İçerisinde yüz tane İngilizce kelime var. İşte burada body kısmı var. Burada toys'lar var. Ve bunlar gerçekten öğrenmesi için bence harika resimler. Çünkü renkleri ayrı ayrı görüyor. Resimleri büyük, ne olduğu çok net. Ben mesela işte kelebeği, işte portakalı onu buradan öğretmeye çalışırken işte bu oyuncak bebeği biraz daha sonralara bıraktım. Yani buradaki oyuncak bebek, oyuncak aslan kavramlarını hani çok bebeklik döneminde kafasını karıştırmak istemedim. Belki ayırt ediyordu ama ondan emin olamadığım için bazı anlamlandırmasını zor olduğunu düşündüğüm resimlere odaklanmadan daha çok çok daha basit olacak işte topa, oyuncak kamyona gibi odaklandım. Gerçek resimler de var, tamamen çizme resimler de var. Bunlar çocuğun algısına göre yapılmış şeyler diye düşünüyorum. Tabii ki pets, hayvanlar hemen hemen her çocuğun ilgisini çekiyor. Bu şekilde burada da gördüğünüz gibi aldığı başarıları var. İlgisini çeken ikinci tarzda kitap. Burada da yine az önce gösterdiğim E, hareketli kitabın bir başka versiyonu var. Bakıldığında şu daha basit bir kitapmış gibi görünmesine rağmen biz bu kitabı çok daha fazla severek okuduk. Severek okumamızın tabii ki birkaç sebebi var. Zaten bu Bizzybear bir seri ve e, bazı kitapları daha çok çocukların ilgisini çekiyor. E, İnternete yazarsanız da diğer serinin diğer kitaplarını da görürsünüz. Bizde Private Adventure kısmı var. Açıkçası biz bunu alırken daha diğer kitaplarını bir seri halinde olduğunu da bilmiyorduk ve bize bu kitapçıda denk geldiği için biz bunu tercih etmiştik. Yine de sevilen bir e, kitap, kitap çıktı. Şimdi burada hareketli bir kitap. Fakat bunu diğer e, dinozorlu kitaba göre çok daha fazla seviyor. Çünkü burada bir anlam e, vardı onun için. Dolayısıyla bunu baya baya okuduk diyebilirim. Hem e, yazıları olması ve ona küçük küçük işte İngilizce e, metinler okuyor olmak e, onun çok çok ilgisini çekiyordu. Ayrıca bu kitabın diğer bir özelliği de sesli olarak dinleyebileceğiniz bir uygulaması var. Şimdi ben onu da göstermek istiyorum size. Yani çok çok keyifli oluyor gerçekten. <laughs> Arkasında bir kare kodu var. Bu kare kodu okutarak gördüğünüz gibi böyle bir sayfaya yönlendiriyor ve burada kitabı bu uygulama eşliğinde okuyabiliyorsunuz. Çok kısa isterseniz göstereyim.
Busy bear, busy bear, time to go.
Şimdi bu kitabı tabii bu sesle okuduğunuz zaman çok çok daha ilgi çekici bir hale geliyor. Dolayısıyla bir puan daha kazanıyoruz bebeğin gözünde. Bu kitabı da bu şekilde kapat. Tık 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 interaktif, basmalı bizim batınlı kitaplarımız. Bunların da benim gördüğüm üç farklı serisi vardı. Mutlaka gerisi de vardır. Bu İngilizce şarkılarla da birbirine entegre şekilde bir kitap. Üzerine gördüğünüz gibi bastırınca çıt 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 sesler çıkıyor ve bebeklikten itibaren çok uzun yıllar kullanılabilecek bir kitap bana göre. Çünkü hem e, içindeki hikaye aslında çok bebek hikayesi değil. Bir yandan da bu düğmeler dolayısıyla e, bebeklerin de ilgisini çekiyor. Hem sayı sayabilir, hem işte e, safari turu ne onu anlayabilir gibi. Yani benim çok beğendiğim bir kitap oldu. Oğlum da sevdiği bir kitap oldu. Bence bebekler için uygun bir kitap. Yani bazı şeyler, kitaplar gerçekten fiyatını hak ediyor. Bu da onlardan birisi. Yani bir oyuncak fiyatında kitabın fiyatı ama gerçekten oyuncaktan çok çok daha uzun süre kullanılıyor ve bunları da dönüşümlü yaptığımız zaman her seferinde yeni bir kitap gelmiş gibi onlar da algı yaratabiliyor. Dolayısıyla bence tercih edilebilir. Bir de şu kitaplar var. Böyle bebek kitabı gibi ama e, tam da bebek kitabı değil gibi. Ben çok anlayamadım ama böyle birazcık benim ilgimi çekiyordu. Çocuğumun ne kadar ilgisini çektiğini, çekeceğinden emin olamamakla beraber aldım. Fakat yine de e, gerçekten onun ilgisini şu aşamada, şu an iki buçuk yaşında, tam otuz iki aylık, henüz bu kitaplar onun ilgisini çekmiyor. Çünkü e, hem karışık geliyor hem de baktığında sadece bir hayvan var. Yani bir olay, bir döngüsü yok. Ve yazılar var. Ve bu yazılarla bu resimler ona bir, bir şey ifade etmiyor. A daddy leopard is called a leopard dediğim zaman e, onun için şu anda çok bir anlamı yok. Çok bebek kitabı gibi göründü benim gözüme. Ama bence biraz daha yani dört beş yaş kitabı gibi düşünüyorum. Şu anda en azından biz bu kitapların her iki serisini de elimizdeki kullanamadık. Yani bunlarla gerçekten ilgilenmiyor. Bu şekilde. Hani hayvanların isimlerini, işte küçüklerine, büyüklerine ne dendiğini kitapta anlatmış ama resimleri maalesef benim oğlumun ilgisini çekmedi. Bir diğer hareketli kitabımız Odd Jobs. Bu da bizim Pamir'e ilk aldığımız kitaplardan bir tanesiydi. Biz bunu görünce bayağı eğlendik eşimle ve hani ilk aldığımız kitaplardan hani bebek kitabı olarak aldık. Yani o dönem altı aylık mıydı, daha mı küçüktü tam hatırlamıyorum ama Şimdi bu kitapta da döndürerek işte burada karakterler çıkıyor ve işte burada polis diyelim ki polisi bulacak, işte şapkalı olan, burada gördüğünüz şapkası olan, gözlüğü olan kahramanı seçecek, karakteri seçecek ve bir polis e, tilki I am a Officer Fox'ın can you find my hat deyip burada bunu bulmaya yönlendiriyor. <laughs> Tabii ki e, resim vesaire eğlenebilir ama bu da birazcık daha ileri yaş İngilizce kitabı hareketli olmasına rağmen çok bebeklere ilk üç yaşa göre değilmiş. Yani bebek kitabı tadında olanlar daha çok, daha resimli ama resimlerinin hem bir hikaye örgüsü içerisinde olup hem de biraz sade olması gerekiyor benim gözlemlerime göre. Dolayısıyla ona göre seçim yaparsak en azından bütçeyi doğru yönlendirmiş olabiliriz. Bu da böyle bir kitaptı. Şimdi size anlatmak istediğim hikaye kitapları da var. Hikaye kitapları ile ilgili bir video daha yapacağım. Fakat onun öncesinde bir de son kez şu kitabı göstermek istiyorum. Bizim oğlumuz kediyi çok sevdiğinden midir bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi en perişan halde olan kitap bu. Bir de bunun şarkısı olduğu için Head, Shoulders, Knees and Toes diye aşırı derecede sevdi, aşırı derecede ilgilendi, kendi başına da oynadı. Yani bu kadar kitabın içerisinde bebeklik döneminde en çok oynadığı kitap buydu diyebilirim. Şarkılı kısmını gösterelim. Hop.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
İngilizce kitap deneyimimiz bu şekilde ama dediğim gibi e, hikaye kısımları içinde ayrı bir videoda tekrar e, İngilizce kitapların ikinci versiyonunu anlatmak istiyorum. E, birbirine çok karışmasını istemedim. Bu e, İngilizceye başlamak için e, hangi kitapları al, alacağını bilemeyen, en azından e, bu konuyla ilgili bir araştırma yapan kişilere bir fikir olması açısındandı. E, çünkü hikayeler zaten onlar da yaşlara göre, yani şu da çok büyük, şu da çok büyük bir eksiklik benim gözümde. Ben kitapların üstünde çok yaş aralığı görmek istiyorum. Çünkü bunu yazan kişi bunu bilerek yazıyor. Evet, her çocuğun gelişimi farklıdır ve ona göre üç yaş yazanı işte benim çocuğum dörtte okur, başkasınınki ikide okur olabilir ama yani üç aşağı beş yukarı zaten orada bir yaş aralığını görmek bence çok çok faydalı oluyor. Keşke bu olsa. Yani bu kitapların en büyük eksiği Türkçe, İngilizce yayınlarda, bebek özellikle çocuk kitaplarında yaş belirtilmemiş olması.
Şimdi ben de kendi oğlumu da tanıdığım için ve hani onun alışkanlıklarını, zevklerini işte bildiğim için ona daha uygun kitaplar seçebiliyorum ama ilk başta gerçekten sadece alıp alıp geldik ve ilgilenmedikçe bizim <laughs> moralimiz bozulmuştu. Ee, yine bu konuyla ilgili varsa sorularınız videonun altına yorum olarak bırakırsanız mutlaka cevaplayacağım. Elimden geldiğince bildiğim soruları. Ee, ikinci video için de yine istediğiniz içerikler varsa bununla ilgili e, yorumlarda buluşabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve destek olmak için abone olursanız çok memnun olurum. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.